Karaman Hakkı Teke Spor Lisesi durarak çift ayak uzun atlama testi. Aday başlangıç noktası olan çizgiye gelir ve çizgiye basmadan çizginin önünde pozisyonunu alır. Burada görmüş olduğunuz kırmızı çizgi kız öğrenciler için baraj mesafesi olan 150 santimetreyi, gri çizgi erkek öğrenciler için baraj mesafesi olan 180 santimetreyi göstermektedir. Hazır olduğun zaman atlayabilirsin. Atlayıştan sonra adayın çizgiye bıraktığı en yakın izden ölçüm yapılacaktır. Eğer aday elini arkaya koyarsa ve çizgi ihlali yaparsa atlayışı geçersiz sayılacaktır. Eğer elini koyduğunda çizgi ihlali yoksa çizgiye en yakın bıraktığı izden ölçüm yapılacaktır. Erkek öğrenciler için tam puan 225 santimetre, kız öğrenciler için tam puan 195 santimetredir.